Wanna die, yeah. No, I'm not alright, yeah. I might start a riot, yeah. I'm so fucking
Evet arkadaşlar, bugün 1.4 95 beygirlik Egea'mızın yakıt tüketimini inceleyeceğiz. 100 kilometrede ne kadar bir yakıt tüketecek, kaç TL tutacak onu hesaplayacağız. Gazımızı daha demin full ettik. Trip metremizi de sıfırladık. Şöyle gördüğünüz gibi 3 kilometre olmuş. Ayrıca anlık tüketimde normalde diğer Egea'larda kaç litre 100 kilometrede kaç litre gittiğini gösteriyorken 2-3 hafta önce trip metreyi sıfırlarken modu değişti. 1 litre ile kaç kilometre gittiğini gösteriyor. 100 kilometrede kaç kilometre yaktığını, ne kadar yaktığını göstermiyor. Göz ucuyla biraz bakayım dedim. Değiştiririm belki dedim. Düzeltirim dedim. Çok detaylı bakmadım tabii. Değiştiremedim. Böyle kaldı. Sıkıntı yok. Gene aynı şey. Zaten tutar üzerinden hesaplayacağımız için gene aynı mantığa denk gelecek. Şu an 1 litre ile 23,5 kilometre gidebildiğini gösteriyor. Tabii gaza dokunuyoruz. Bakalım 100 kilometrede ne kadar yakacak. Ayrıca klimamız da açık. Klima açık ilerliyoruz. Yolumuz düz. Bakalım ne kadar yakacak. Evet, cruise kontrolü devreye sokup 90'a sabitledik. Ortalama 15, 14-15 kilometre gösteriyor 1 litreyle. Vitesimiz 6, klimamız açık. Arkadaşlar sadece şehir dışında değil, şehir içinde de kullanıyoruz. Yani sadece şehir dışı olarak incelemeyeceğiz. Şehir içi, şehir dışı karışık karma bir yakıt tüketimi olacak. Şu an şehir içindeyiz. Dolaşıyoruz. Hızımızı 110'a sabitledik. Gidiyoruz. Vitesimiz 6. 110 ile sabit giderken 6. viteste anlık tüketim 15 yazıyor. 1 litre ile 15,5 kilometre, 14 kilometre. Ortalama 15 kilometre yani 1 litre ile gittiği yol. Şu an 110 ile seyrediyoruz yolumuz. 100 kilometre olmasına 1,5 kilometre kaldı. Şu an gaz alacağımız yere yavaştan ilerliyoruz. Ortalama 1 litre ile 17 10.7 kilometre gösteriyor. Tabii bir benzine göre, arabanın benzin hafızasına göre gazda değişiklik gösterir bu. Biz kendi hesabımızı kendimiz yapacağız tutar litre bazında. Bakalım 100 kilometrede ne yakmış. Evet arkadaşlar, gaz alacağımız yere geldik.
Evet arkadaşlar, aldığımız gaz 45 TL tuttu. 11.7 litre. 100 kilometre gitmeyi hesaplıyorduk. 107.6 kilometre yol gitmişiz. 1 litre ile de ortalama 10.4 kilometre yol gitmişiz. Tabi bu arabanın kendi hafızasının benzine göre ayarlanmış oranı. Biz gaza göre olanını kendimiz hesaplayacağız şimdi. Evet, şimdi 45 TL gaz aldık arkadaşlar. 107.6 kilometrede yol gittik. 41 kuruş yakmış. Şehir içi, şehir dışı karışık tabi bu. Şehir dışı değil. Bir de gaz aldığımız yer 3.90'dan satıyordu gazı. Yani pahalı bir yerden gaz aldık. 3.15'e vardı, 3.20'ye vardı gelirken, 3.40'a vardı. Biz 3.90'lık yerden aldık. Onun da etkisi var tabi. Ayrıca ne hesaplayabiliriz? 107.6'yı 11.7'ye bölersek 9.2 kilometre yol gitmiş 1 litreyle ortalama. Yani ideal. Ortalama bir değer. Şehir içi şehir dışı karışık olduğundan. Yani 41 kuruşla bu testimizi bitirmiş olduk. Videomuzun sonuna geldik. Videoların devamı ve kanalın büyümesi için aboneliğinizi ve beğenilerinizi bekliyorum. Sağlıcakla kalın.